Merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi Balık burcunda bir dolunay ve kanlı ay tutulması var. Ve bu büyük etkiyle birlikte aşk hayatımızda nasıl bir döneme giriyoruz? İlişkilerimize bu tutulmanın ve dolunayın etkisi nasıl olacak diye soruyorum. Ve son bir tane daha alalım. Şöyle aşıklar kartıyla bitti. Öncelikle arkadaşlar iletişim var. Hem bakın Kılıç Prensi geldi, hem Tılsım Prensi geldi ve Dünya kartıyla birlikte. Şimdi hayatımızda bir dönemi geride bırakıyoruz. Bazı sonlanmalar yaşayacağız. O sonlanmalarla birlikte yeni başlangıçlar yaşayacağız. Öncelikle ekslerden haberler gelebilir, iletişim kurulabilir. Bu iletişimle birlikte ya bir sonlanma, o ilişkinin tamamen bitişine karar vereceğiz ya da geçmişi geçmişte bırakıp o kişiye yeni bir şans vererek yolumuza devam edeceğiz. Bunun yanı sıra ikinci bir kısmetiniz de yolda görünüyor. İki kişi arasında kalabilirsiniz bu durumda. Fedakarlık yapanlar, kendinizden ilişkilerde çok fazla vermemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Dengeleri kurmanız lazım. Çünkü çok fazla verdiğiniz sürece hep karşınızdakinden de size aynı şekilde karşılık vermesini bekleyeceksiniz ve istediğinizi alamadığınızda bu kayıplar size üzüntü getirecek. Geçmişte zaten bunları yaşamışsınız. Artık bunların olgunluğuna erişmeniz lazım. Aşıkların buluşma dönemi, bakın. Aşıkların kavuşma dönemi geliyor bu tutulmayla birlikte. Dediğim gibi bir araya geleceksiniz. Bir konuşma, bir yüzleşme söz konusu olacak. Eğer yolumuza beraber devam edebiliriz kanısına varırsanız, karşınızdaki insana tam manasıyla güvenirseniz devam etmeye karar vereceksiniz. Ama baktınız ki karşı tarafta en ufak bir değişiklik yok. O zaman yolunuza başka biriyle devam etme ihtimaliniz görünüyor arkadaşlar. Yeni bir ilişki içinde dediğim gibi kendinizden çok fazla fedakarlık yapmadan, alma verme dengesini koruyarak karşınızdaki insan size sevginizin karşılığını nasıl veriyorsa, yani sizin gibi ilgili, nazik, kibar, ince ruhlu bir insansa onun gibi davranırsınız. Ama sevginizin karşılığını vermiyor, sürekli almaya meyilli bir insansa kendinizden çok fazla fedakarlık yapmadan, kayıplar yaşamadan yeni bir ilişkiye yelken açmanız söz konusu. Her halükarda yeni bir aşk var. Aşıkların kavuşması, bir araya gelmesi görünüyor. Bu tutulma ve dolunayın etkisi ilişkilere bu şekilde olacak. Eğer ex partnerinizin kendi hayatında bir ilişkisi var ise onu tamamen bitirip size öyle gelecek görünüyor arkadaşlar.